Ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle oynayacağız. Başlıklarını görmüş olduğunuz gibi hipnozcu ile oynayacağım. Arkadaşlar tabi neden o şeyden atlayınca, haritanın dışından atlayınca ne oluyor videosunu çıkamadım. Çünkü arkadaşlar bu hipnozcuyu alabildim. O yüzden bununla oynayacağım. Yarın arkadaşlar geliyor. Yani öyle demek istedim. Arkadaşlar bu hipnozcu şöyle tokalı var. İşte tokalı var, bir de tokasız var. Tokasız hali çok kötü. Vallahi çok vurulursunuz. Değişkenlik de şöyle arkadaşlar. Avlama yapınca arkadaşlar. Avlama yapınca saçları şöyle oluyor. Bakın görüyorsunuz. Bir de gözleri de, o gözler de açılıyor. Bununla oynayacağım bugün. Burada arkadaşlar Mr. Beast'in paketini aldım. Salı gününde çekeceğiz beraber. Hadi bakalım bismillah. Şöyle bir. Evet, görmüş olduğunuz gibi mağazada Giannis Antetokounmpo paketi geldi. Bir de şöyle göstereyim şu anda arkadaşlar. Yani bu basketbolcu, bu arkadaşlar bir basketbolcu abimiz. Zaten biliyorsunuz. Şimdi bunun değişkenliği de var böyle. Bakın şöyle hemencik böyle oluyor. Şöyle görüyorsunuz, burada aksesuarı olarak böyle takılıyor. Böyle olarak böyle de tabi. Yani biraz evet. Beta'ya biraz benziyor. Neyse. Yani şimdi arkadaşlar fil baltaları bunun kazması tabi. Lejyoner Giannis tabi, Giannis Giannis tabi Yunanların tanrısı Zeus olduğu için buna da Zeus kostümü yapmışlar. Çok iyi. Görüyorsunuz. Kuş tüylü bir de korintili. Yani kostüm çok iyi. Elmas mızrak varmış böyle. Güzel. Vallahi ben beğendim ha. Isınma. Bunun eş zamanlı dansmış bu. Ondan sonra NBA kıyafetleri geldi arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. My Hero Academia, Star Wars ve Galatasaray kardeşlerim, Mr. Beast. Mr. Beast duruyor yani tabi. Bir de şu karda dans dün gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir göstererek. Başka yok mu? Ama yok. <sighs> Şöyle Battle Royale'e bir girelim de arkadaşlar. Biraz keyif alalım ya. Görüyorsunuz zaten kostümü. Yani kostüm bence 10 üzerinden 10. Zaten görüyorsunuz. Efsanevi bir kostüm arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu aslında erkekmiş. Bakın şöyle. Erkekler böyle yapabiliyor ya. Demek ki bu erkek arkadaşlar. Ben bunu kız zannettim ha. Bu da arkadaşlar anime. Güzel yani. Erkekler yani tabi şöyle yapıyor da. Tabi kızlar da böyle yapıyor. Valla ben bu IShowSpeed'in dansına bir çalışamadım valla. Hiç çalışamadım. Hadi bakalım. Önüne girelim ve keyifle seyirler edelim. Tüy videosu da çekemedik ha. Şu an arkadaşlar kostümü şu an görüyorsunuz. Şu anda arkadaşlar 100 10 üzerinden 10 ya. Baksanıza ya. Görüyorsunuz zaten kostüm çok havalı. Biraz vurma oranından yüksek. Alsın. Sen değil yani. Biz bunlarla içerik yapacağız tabi. Şimdi arkadaşlar bizi nereye atlayak diye düşünüyoruz tabi, değil mi? Ama arkadaşlar nereye atlayacağız? Tabii ki de korunaklı köy. Korunaklı koy pardon. Korunaklı koy. Koy mu köy mü bilmiyorum. Köy ya. Allah. Şu anda arkadaşlar bunu da avlama yaptığımızda gözler açılıyor. Ondan sonra gözler de açılıyor. Oradaki etraftaki gözler de açılıyor. Zaten göz göze göz göze gelmiş Allah. Yani neyse şimdi şöyle yüz göze şu planörü almıştım zaten. Görüyorsunuz valla bu karaktere valla 100 üzerinden 100.
Kardeşim gidebilir misiniz? Gözünüzü seveyim. Gözünüzü seveyim, gidin. Gidin kardeşim, gidin, gidin, gidin. Gidin kardeşim. Gidin ya, vallahi. Arkadaşlar buna hala gitmiyor. Allah'ım ben. Dur abi. Abi bak. Geliyorum abi. Şunu al. Hadi Allah bismillah. Evet arkadaşım, şu anda bunun gözleri açıldı. Ya bu çocuk. Oha! Oğlum ne biçim tarıyorsun lan? Ne biçim tarıyorsun? Ya gidin abi ya, taramayın ya. Bak koskoca finish kostümü var, hala tarıyor. Ya. Tamam. Bunu onlar istedi. Sen... Ha ne oldu, tarınca gördün mü bakalım böyle oluyor yani. He? Tarınca öyle oluyor değil mi? Sen de taramayacaksın bana. Abi ne tarıyorlarmış ya? He. Öldü. Ben bunu... Nerede abi? Ho. Allah'ım gözünü seveyim, şunlar neden tarıyor? Kardeşim bak. Taramayacaksın, tamam mı? Taramayacaksın. Bu kadar basit. Bak bir tek taramalı mı var? Koskoca bir evde taramalı çıkar zaten, değil mi? Allah Allah. Ben bunu tarayanları hiç anlayamıyorum arkadaşlar ya. Gerçekten anlayamıyorum. Hadi artık şurayı bir ele geçiremedik.
Hadi bakalım. Bir şey ver abi. Gözünü seveyim, bir şey ver hadi. İnşallah buraya birileri gelmez diye düşünüyorum. Arkadaşı kazma da tabii güzel. Güzel güzel yani tabii o. Tamam. Uy. Ver abi, ver şunları. Ver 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 ver. Çok iyi ya, çok iyi ya. Şunlar. Ha, orada bir şey var. Canın sandı işte. Al şunları, al ah ah. Kalkana şöyle bir şey yapalım. <sighs> Abi al, buralarım geliyor. İnşallah taramaz. Yoksa ben buna vallahi koyacağım ha. Neden herkes buraya geldiğini anlayamadım. Kardeşim gel şuraya. Sen korkaksın diyorum. La tövbe estağfurullah ya. Kardeşim ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Nerede şu adam? <sighs> Anca tararsın değil mi? Anca tararsın zaten. Anca tararsın. Değil mi arkadaşlar? Anca tararlar bunları ya. Şunu al abi. Gidelim şöyle. Evet, şu an alan geliyor bizim içimize etme. Motosiklet varsa gidelim onunla. Allah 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 Allah. Savaş biletinde en sevdiğim karakter bu olacak. Woohoo! Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi orada kaç kill görünüyor? 6 tane. Adamlar tabi bana bulaşıyor. Bana beleş kill kazandırıyorlar. Allah Allah. Çabuk koş.
Şöyle yapalım kayak. Oho, birileri tarıyor mu Allah aşkına ya? Oho. Happy birthday. Gelin bakalım siz. Selamünaleyküm kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Gel abi, gel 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 şöyle. Abim size bir termil ilan etti valla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 kilim oldu. Bunlar tabi beleş. Beleş killer ya. Bana kolay gibi geliyor. Şöyle al, al bunları, al al al. Şu an arkadaşlar bu videom çok Allah. Şimdi arkadaş biz şey bulduk. Böyle motosiklet bulduk. Şimdi direkt bunu ne alana doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz. Ha. Huy. Çok iyi level atlıyorum arkadaşlar. Burada bir level olmamıza az kaldı. Açacağız gibi görünüyor o Ceno'yu. Açtım, onunla oynayacağız sizinle birlikte. Ama tabii ifadesini de açmam lazım o yüzden. Tamam mı? Şimdi de. Bu. Görüyorsunuz. Geldik Allah Allah. Bismillah diyerek. <laughs> Ölmedi ya. Abi koydum ölmedi. Hile bu. Hile, basbayağı bir hile arkadaşlar. O adam gerçekten hile. Abi koydum ölmedi ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hile, basbayağı bir hile işte ya. Basbayağı hile. Koydum ölmedi ya. Allah Allah. Ben böyle bir hile görmedim ya. Ben böyle bir hile görmedim. Böyle koydum. Ondan sonra ölmedi. Gerçekten hile arkadaşlar. Bu o adam yani, o adam gerçekten hilenin teki olabilir. Evet, gerçekten hilenin teki. Bu ne ya? Şu ne oldu?
Yani abi bu saçmalık ya. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Ne? Bitirelim mi diyorum. Sıkıldım da çünkü. Neyse. Bugün bu kadar. Adama vurdum abi, ölmedi ya. Abi ben o adama şikayet ederim daha iyi yani. Evet. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da böylece hipnozcuyla oynamış olduk. Zaten şöyle gösterdim. Vallahi buradan tekrarda bir bakalım. Tekrarlarda bulmuş. Şu an arkadaşlar burada 8 avlamam var. Yani iyi. Neyse arkadaşlar, bugünün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bugüne bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve
Bye.